Selam, kanalıma hoş geldiniz. Masalımsı Güzellik YouTube kanalıma abone olmadıysanız şiddetle olmanızı tavsiye ediyorum. Bugün ne yapıyoruz? Evet, dünkü canlı yayınımda kepek problemi olan takipçilerim vardı. Şimdi onların isteği üzerine kepekli saçlardan nasıl kurtuluruz? Çok pratik, kolay bir yöntem. üç malzeme ihtiyacımız var. Organik zeytinyağı, saç kremi ve aloe vera jeline ihtiyacımız var. Şimdi üçünü çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz metal kullanmadan. Şimdi, şimdi benim saçımda kepek problemi olmadığı için ben o yüzden bu aloe vera'nın jelinden kullanacağım. Ama benim saçımda kepek olsaydı bitkisinin jelini çıkartırdım. Her zaman söylüyorum. Her şeyin orijinali iyidir. Ama size bu videoyu çekebilmek için bunları kullanmak zorundayım. Çünkü e, aloe vera bitkisini çok seviyorum. Ve ben kendime yapmadığım tariflerde mecburen bunları kullanmak zorundayım. Bunları kullanmak zorundayım. Çünkü tarifi doğru size anlatabilmem adına. Şimdi bir yemek kaşığı aloe vera, özür dilerim. Siz de görün bu arada, kesin demişsinizdir. Teşekkür ederim. Evet, bir yemek kaşığı aloe vera jelini koyduk. Saç kremi, hangi saç kremini kullanıyorsanız ondan. Şunu şöyle iyicene aktarayım. E, bu yemek birer yemek kaşığı dedim ya, dolu dolu olacak, tamam mı? Yani benim şöyle koyduğum gibi dolu dolu. Bir yemek kaşığı aloe vera jeli, bir yemek kaşığı kullandığınız saç kremi ve bir yemek kaşığı da zeytinyağı, dolu dolu olacak. Üçünden de birer yemek kaşığı koyduk. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyoruz.
Çok da güzel koktu. Mis gibi oldu. Şöyle birkaç dakika karıştırın. Birbirine geçsin malzeme. Evet. Karışımımız hazır. Şimdi kepek problemi yaşayanlar için bu karışımı hazırlıyorsunuz. Evet. Şimdi akışkanlığını da göstereyim size. Löp. Gördünüz mü? Akışkanlık bu şekilde olacak. Yani löp bir şekilde inecek, tamam mı? Hı. Şimdi e, saçınızı ayırarak diplerine, bunu bütün saçınızın dibine masaj yaparak sürüyorsunuz. Sürüyorsunuz bütün saçınızın dibine. Çünkü kepek dipte olduğu için uçlar çok önemli değil. Normalde böyle tariflerde uca sürelim mi diye sorular geliyor. Yanlış anlamayın diye söylüyorum. Sadece saçın diplerine uygulayacaksınız ve uyguladıktan sonra otuz dakika bekleyeceksiniz. Ama bunu sürdükten sonra friksiyon yapmayı unutmayın. Yani saç dip masajı yapmayı unutmayın. İyicene yediğine emin olun. Eğer ki bu size bütün saç diplerinize yetmiyorsa malzemeyi iki katına çıkartabilirsiniz. Ben ne yaptım? Birer yemek kaşığı koydum. Size yetmezse ikişer yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Ee, buradan bakıldığında böyle az gibi görünüyor ama aslında var. Size bırakıyorum. Tabii benim ölçülerim birer ölçü. Siz bunu ikişer kaşık, üçer kaşık olarak da çoğaltabilirsiniz. Bakarsınız buradan görüyorsunuz değil mi? Bakın bu sizin kepekli, e, problemli saç derinize yetecek mi? Yetmeyecek. O zaman ne yapıyorsunuz? İkişer yemek kaşığı zeytinyağı, saç kremi ve aloe vera jeli koyuyorsunuz. Bunu saç diplerinize sürdükten sonra otuz dakika bekliyorsunuz. Sürüp masaj yapıyorsunuz. Bak bu masaj yapmayı unutmayın ama, tamam mı? Yani böyle iyicene deli gibi olmayın ama hafif böyle friksiyon yapın, tamam mı? Şöyle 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 şöyle. Hani göstereyim şunu. Şunu saç diplerinize sürdünüz mü? Şöyle yapalım. Şöyle şöyle diplere şöyle şöyle şöyle. Tamam mı? Yesin yani saç dibinize bu krem nüfuz etsin. Eğer siz bunu gelişi güzel yaparsanız hiçbir etkisini görmezsiniz. Yine söylüyorum. O e, saç derisi bunu alacak. Zeytinyağını, aloe vera jelini alacak. Anlatabiliyor muyum? Kremin zaten yumuşatma etkisi var biliyorsunuz saç diplerine. Bu üçü böyle Hissedecek, böyle derinize hissedeceksiniz. Eğer bu şekilde yaparsanız sonuç alırsınız. Ama sürüp böyle sürüp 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 geçerseniz o zaman hiçbir sonuç alamazsınız, söylüyorum size. Yani yaptınız mı dediğim gibi yapın ki sonuç alabilin. Bunu haftada çok ciddi kepek probleminiz varsa üç kere yapın. Kepek probleminiz birazsa iki kere yapın. Yani saçınızın durumuna göre haftada bir kesin yapmak zorundasınız kepek problemi yaşıyorsanız. Kepeğin yoğunluğuna göre de siz gününü ayarlayın. Hiç olmazsa hiç yapamam diyorsanız haftada bir kere yapın. Tamam mı? Ama azıcık kendinizi sıkın. Tamamıyla kepekten kurtulmak için haftada iki kere uygulayın. Sonra da e, duşa girin. Normal duşunuzu alın. Şampuanlayın, kremleyin, çıkın, kurutun. Tamam mı? Okey. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Eğer yeni abone olduysanız bildirimleri açarsanız bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.